İki oyun oyundur. Yaşar. İki oyundur öyle.
Bırak
Ne bileyim, geçen oyunda yüz otuz beş.
iki yüz denediler, şimdi yüz otuz beş. Ortasını buldular herhalde kalan. O işte biz serverden atmanın anlamı neydi yani?
Ya şey var ama oğlum yani ölüp ölüp diriliyorsun. Tamam mı? Zaten bir bulak veriyor. Bir de arkadaşların seni çağırabiliyor.
Yani yüz ya.
Oyun müthiş sürüyor.
Ya
Kanka kırk dakika bir oyun sürüyor. Bunu aşağı yukarı yirmi beş dakikaya bağlamaları lazım.
Bana korkacağım herhalde ya.
Aha birini düşürdüm. Düşürdüm lan birini ben. Nerede o? Onu da düşüreceğim dur.
Zırhını kırdım.
Zorlayanlar var. Sağlı sollu. Motorla bile giden var. Aldılar ya.
Ama yapabileceğimiz bir şey kalmadı ki mıstık.
Burada adam var.
Geleceğim.
Nerede?
Şimdi buldum, silahı buldum.
Canı yok. Birini öldürdüm.
Biri şurada.
Bir evde mi?
Gel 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 kıyıda.
Bunu bitirdim burayı da. Başka? Tutabildin mi kimseyi? Go İbo'yu tutmuştuk. Mıstık mı gitti?
Ben öldüm ya.
Çok açım abi.
Ya evin içindeydim de. İki kişiye karşı olunca bir de C dört atıyor. Şerefsiz.
Bunu bitirdim de.
Birini vurdum da.
Bu yukarıdaki direkt team wipe dedi ya. Tamam. Tam market var, ben mıstığı getirmeye gidiyorum. Gitme.
Ne?
Seni.
Ben bir savaşayım da muhtemelen ölürüm zaten ya. H D R verdi.
Ya ölmezsin ya.
Koş, hızlı hızlıca koşarak git dipçini vur.
Tamam öldürdüm.
Güzel, o çok iyi oldu ya.
Tamam.
Dürbün açmadan vurdum. Bir tane adam işaretleme var.
Alalım bunu ya.
Geçiyorum oraya doğru.
İniyorum ben oraya.
Senin oraya.
Ha, tamam o zaman sana doğru geliyoruz. Biz de geliyoruz sana doğru da.
Ha, ben şu eve bakayım, geliyorum hemen.
Evet.
Ne kadar maaş alıyorsun Ahmet abi?
Valla geçen ay bir torpil geçtiler. Mıstık şunu al.
Normal silah alıyorsun değil mi? Ghost almıyorsun.
Valla ben yani normal almak zorundayız.
Normal mi alıyorsun?
Ben normal aldım, ikinci drop'tan
Normal aldım ben.
Ben Ghost aldım.
Ghost alırız ya.
Ben de bak bakalım.
Ben roket atar kullandığım için bana pek fark etmiyor.
İkinciye normal alırız.
Evet. iki bin beş yüz mıstık. Mıstık. Mangır.
Sen Aksel, Aksel'i atmadın değil mi buraya?
Mangır.
Ne istiyorsun?
Mangır.
F R F R.
Pari.
Hop keşin uğruna yatırıyorum la yemin ederim.
U A V çektim bir tane.
Alacağım.
U A V çektim baba ben.
Prison'da bir kamyon, iki de araba var, helikopter yok.
Şey oynayalım. Markete gelmiş.
O adam o.
Adam markete gelmiş.
Ben uzağım size geliyorum.
Arabayla mı gitseydik ya?
Adam neyle gidiyor ya o?
Koşa koşa. Bir yere gitmiyor la adam.
Adam marketteydi ya.
Oha!
Nasılmış koç? Beni kim sıkıyor lan?
Usta şurada birini düşürdüm.
Tamam odur bana sıkan.
Sana, sana da arıyorum şu an.
Birini vurdum.
Güzel güzel, öbürleri şurada. Dı en son. Keskin nişancınız varsa bir bakıverin.
İşaret.
Şurada birinin zırhını kırdım.
Tamam, o tarafa mı açılmış?
Birisi oradaydı. Onun zırhını kırdım. Arkaya hemen sallandı.
Ha!
Yani görüş açım yok.
Benim de açıyor. Aha gördüm.
Ha, onu keskin nişancıyla düşürmen lazım Ego.
Zırhını kırdım.
Aşağı mı düştü la o?
Yok, koşuyor aşağıya. Koştu.
Buradan çıkar.
Onlara rahat durmayak ya.
Yok yok yok, ne rahatı. Alan, alandan ölecek en fazla. Senin var ya ben. Gördün mü orada adam?
Düşürdüm onu.
Çok güzel.
Öldürdüm onu.
Bir kişi kaldı ya.
Biri geldi buraya.
Devam et.
Uçtun mu lan? Uçuyor musun sen? Uçmayı biliyor musun sen? Benim yavrum Allah. Bir adet zırh lazım varsa, yoksa
Neredesin?
oradayım. Dövdüler beni.
Lan diğer mahluk nerede oğlum?
Burada. Burada.
O da tamam.
Öldü, biri daha var lan. Biri kaçıyor.
Biri daha var.
Adam, ha ne oldu?
Başka bir yer mi sıkıyor?
Evde var evde.
Eve bir roket sokmuştu. Sokabiliyor musun?
Of. Biri beni vurdu lan. Nereden vurdun oğlum? Vicdansızın oğlu. Ayak arka
Team wipe. Sizi öyle düşürürüm işte oltuya.
Aklınızda olsun. Gaz maskesini çıkartacağım diye.
Ahmet abi iyi silahları yok ha. Yeni atlamışlar.
Şöyle kavral. Baba şöyle.
Verin o. Çok güzel.
Aa şu taraftalar.
Lan bende U A V falan da var. Tüh.
Kullan kullan kullan.
on beş kişi var lan.
Neyi kullanayım?
Kaldırdım. Ego U A V var diyor ya.
Ha.
Vardı diyorum, vardı.
Gaz, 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 gaz masken var mı? Bak gördü. Sıkma.
Yok yok, sıkmam. Gaz maskem yok ya. Hani şöyle aşağıdan mı oynasam yukarıdan mı? Bu karar veremedim. Yukarıdan da sık.
Bence aşağıdan daha iyi.
Ama adam üstüne düşerse bir kişiyi al.
Onlar gebersin orada. Zaten sen de oraya gideceksin ya. Alan oraya verecek.
Düşmedi değil mi?
Yok ya.
Ama sağa doğru koşuyorsun. Yanlış yere attın yani.
Çok güzel. O dibinden sürekli adama sıkıyorlardı ya.
O şey, sağ tarafını kapat.
Sağlam oynayayım bu.
O tarafı kapat diyorum. O bak bak keskin şahine bakıyor lan.
Ah ulan keskin nişancı bakıyor diyecek.
O tarafını kapat dedim lan.
Neyse zırhım var Allah'tan.
Onlar sana oynayacaklar bence.
Abi ta soldan oyna. Çıkış yok. Çıkış yok.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.